Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün bir cuma günü ve de iş sonrası yine böyle pratik bir yemek hazırlayayım istedim. E, yine makarna tarifi yapacağım ama bu sefer hazır noodle paketlerinden bir noodle aslında hazırlayacağım. E, evdeki yine malzemelerden, kalan malzemelerden, yarın cumartesi biliyorsunuz pazara gitme günüm. Dolayısıyla taze malzemeleri yarın alacağım ama e, elimde kalan malzemelerden e, ne yapabilirim, ne koyabilirim içine diye baktım ve onları hazırlamaya başladım. Bunu sizlerle de paylaşacağım. Sonra da birlikte bir güzel yiyeceğiz. Evet, şöyle hafif bir su ekledim ki brokolilerin özellikle sert kısımları daha rahat yumuşasın diye. Lahanalarımı da ekliyorum. Şöyle doğradım ve yıkadım. Hmm. Birazdan daha çok su ekleyeceğiz. Birazcık bunlar kendi halinde pişsin. Yani bir yaklaşık dört dakika, dört beş dakika maksimum. Sonra biraz daha su ekleyeceğiz. Noodle'larımızı ekleyeceğiz. Ee, ve de e, tuzumuzu çok hafif, aslında tuz da eklemiyorum. İçinden kendi baharatı çıkıyor ama bazen kendim ekstra malzemesi eklediğim için azıcık tuz ekleyebiliyorum. Salça koyacağım. Ee, şunlar da noodle'larım. Bunları kullanıyorum. Biliyorsunuz noodle paketlerinin içinden kendi baharatları çıkıyor. Şöyle göstereyim. Ee, sağ taraftaki şu pul biber. Bu da kendi aslında hani tuz eklememe gerek kalmıyor dediğim içinde kendi baharatlarını bulunduran poşet. Bir de böyle sebzeli olduğu için bu içinden yağ çıktı. Bunları da içine koyacağım. Şöyle de noodle'ları eklediğimi de göstereyim. Şimdi suyunu da ekleyeceğim. Yaklaşık bir dört beş dakika kadar haşlayacağım ve hazır olacak.
Evet ve son hamlem olarak e, yumurtalardan sonra peyniri ekledim. Altını kapattım. Şu an sadece şöyle üzerini örteceğim. Birkaç dakika dursun, hem peynirler erisin hem de yumurtalar iyicene pişsin diye. Birazdan yiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi biraz ayarsızca büyük bir porsiyon oldu. Hepsini yemem çok mümkün görünmüyor. Ama en azından karnımızı doyuracağız bugün de. Şöyle yumurtaların sarısını yine patlatarak başlamak istiyorum. Diğeri de şurada bir yerdeydi. Onu biraz pişirmişim ama olsun, o da biraz patladı. Evet, bakalım. Çok çok lezzetli olmuş. İçindeki her şeyi ben çok yakıştırıyorum. Mantarı da, lahanayı da. Normalde taze soğan çok seviyorum. Dedim gibi evde kalmamış. Yerine pırasa koydum. Brokoliyi de. Hepsi çok çok yakışıyor. Yumurtaya da bayılıyorum. E, uzun bir süre denemeye çekindim bu arada. Hani makarnaya ya da noodle'a da e, yumurta mı konur dedim. Ama gerçekten koyunca çok lezzetli oluyor. Deneyebilirsiniz bence seviyorsanız eğer. Bu arada arada kameraya bakıyorum çünkü şarjım biraz az. Umuyorum bitmez. Biterse de şimdiden umuyorum e, denersiniz. Siz de lezzetli bulursunuz. Gayet basit, kolay bir tarif. Zaten hazır noodle'lar biliyorsunuz çok rahat oluyor. Çok sağlıklı bir şey diye biliyorum. O yüzden ben de bu tarz tarifleri genelde evde ya makarnadan, hatta tam buğday makarnadan yapmaya çalışıyorum. Bugün biraz yap- yaramazlık yapmak istedim. Dışarıdan da bir şey söylemek istemediğim için bunu hazırladım. Eğer siz de evde noodle yapıyorsanız içine neler koymayı seviyorsunuz? Yorum alanına yazarsanız sevinirim. Belki bizim aklımıza gelmeyen fikirler vardır. Onları da deneriz hep birlikte.
Genelde ben sebze ağırlıklı yapmayı daha çok seviyorum. Bazen evde, e, hani kur-, kurutulmuş et, e, işte füme et vesaire tarzı şeyler varsa, hani yine hafta sonu kahvaltıdan kalmışsa onları eklemeyi tercih ediyorum ama genelde bu şekilde sebzeyle yapmayı, özellikle noodle'ı daha çok seviyorum. Hem o size gösterdiğim paketin içinde kendi acısı var. Hem de ben biraz kendim acı sos ekledim. O yüzden biraz acı olmuş. Ama gayet lezzetli. Benim de va-, vakit geçirdiğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umuyorum tarifi beğenmişsinizdir. İnanın bana on on beş dakika sürdü hazırlaması ki noodle'ların haşlanması zaten üç beş dakika sürüyor. O yüzden gayet rahat, gayet pratik bir tarif tekrar. Nice tariflerde görüşürüz. Sizin de eğer noodle tarifleriniz varsa yorum alanında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Görüşürüz.